Kampanyası part 1. Ay part 2. Onsuz aşk. Pardon ya, keşke tanımasaydım. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydı ne olurdu. Koş kaçtım işte, bitti gitti yalan gülüşle. Zor bulur aşk, yine yansın her şey ya. İki kadeh şarap olsak, birbirimize bakıp da sarhoş olsak. Artık derin sana tutsak ya da kapama belki de asla gelmem asla. Artık derinlerim, artık resimlerini duvarlarıma asmam. Karıştı rüyalar, boynumda günahlar, sırrımda hançerler kazılı bütün yalanlar. Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup? Yeter ki bizi sana hissetsem. Hayır hissetmem. Kendimi tanımıyorum bazen. Eğer bir gün geri dönersem bir daha beyaz sayfaları pis etmem.